Senden bir isteğim vardır. Bey seçilirsem ve Osman Beyliğimi tanımazsa ona mani olasın.
Ben Osman'ıma dersem ki kut sendedir. O vakit ne edeceksin?
O vakit ateşe odun atmış olursun. O niyetini saklamıyor. Artık ben de saklamayacağım.
Savcı neyin peşinde olduğunu bilirim. Vazgeçeceksin.
Keyhat'ı Osman'ı öldürecek. Kayılar beylik davasına düşecek. E biz de o zaman kaybettiğimiz yerleri alacağız Flatçız.
Geldim işte. Buradayım. Ya devlet paşa, ya kuzgun leşe.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.